kırk üç dediği an istediğimiz sıcaklığa ulaşmış oluyoruz. kırk iki, kırk üç. Evet. Hemen hemen.
Evet, dilimlediğimiz peynirleri burada dilimledik. Tülbentten çıkardıktan sonra kalıbını aldık. Daha doğrusu kestik. Mümkün olduğu kadar düzgün kesmeye çalıştık. Şekilli olmasını istedik olabildiğince. Daha sonra da bunları üç dakika şeklinde ocakta kaynatıyoruz. Böyle bu şekilde kaynatıyoruz üç dakika. Peynir altı suyuyla kaynıyor. Kaynadıktan sonra tekrar başka bir tepsiye alıp şu şekilde soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra da tuzlayıp buzdolabında birkaç gün soğumaya bırakacağız. Suyunu bırakması için bekleyeceğiz birkaç gün. Evet, kaynattığımız peynirlerimiz yaklaşık iki tepsi. Tahmin ediyorum ki on yedi kilo sütten, inek sütünden üç üç buçuk kilo peynir çıkmış olacak. Bakalım hayırlısı. Evet, şimdi soğudu yeterince. Biraz daha fazla soğuması için ve birkaç gün dinlenmesi için buzdolabına alıyoruz arkadaşlar. Evet, peynirimiz son derece iyi görünüyor. Lezzeti de yerinde. Herhangi bir gözenek yok. Tadı da güzel oldu. Afiyet olsun.